Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni videolarını her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayız. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız.